Sevgili arkadaşlar merhaba. Çözüm Psikolojik Danışmanlık ve Terapi Merkezi'nin sınava doğru olan son videosuyla yeniden karşınızda olmanın derin heyecanını ve coşkusunu yaşıyorum. Sevgili sınava giren öğrenci arkadaşım sen, sen de son üç güne doğru girerken yoğun bir heyecan, belki de stres altında olabilirsin. Belki de diğerlerinden farklı olarak rahat olabilirsin. Geçmiş yıllarda sınav anında, sınav akşamı ve sınav sonrasında yaşanan sorunların senin de yaşamaman için bu videoyu seninle birlikte tekrar paylaşım noktasında paylaşmaya karar verdim. Sevgili arkadaşlar, bir yıldır, kiminiz üç yıldır, kiminiz daha uzun ya da kısa süre çalışmış olabilir. Artık çalıştıklarınızın hasadını toplamanın zamanı sınav anı. Bundan dolayı sınava iki gün kala, bir gün kala, sınav akşamı ve sınav anında uymanız gereken stratejiler çok önem arz etmekte olduğundan dolayı bunu iyi bilmenizi ve fark etmenizi istiyorum. Çünkü sınavın kendisi aslında bir psikolojik direnç ve dayanıklılık oluşturan bir yapıdan kaynaklanıyor. Ne kadar çok bilirsen bir, eğer bildiklerini sınava dökemezsen bütün emeklerin boşa gidebiliyor. Bundan dolayı videoyu sonuna kadar izlersen, sınav anında ve sınav öncesinde nasıl beslenmen gerektiğini, neler yapman gerektiğini, neler yapmaman gerektiğini, doğru bilinen yanlışlar ile doğruları derece yapan öğrencilerin ağzıyla ve onların yorumlarıyla seninle paylaşmak noktasındaki bilgiyi esirgemeyeceğimi bilmeni istiyorum. Sevgili arkadaşım, sınava üç gün kala özellikle bundan itibaren dışarıda yoğun beslenme alanını kesmenden senin yararına olacaktır. Özellikle son üç günde havaların da çok ısındığı bu dönemlerde tavuk ve benzeri ürünlerden dışarıda yemekten ısrarla kaçınmanı rica ediyorum. Nedeni şu, tavuk çok daha fazla enfekte olabilen ve daha fazla bizi zehirleme durumuna sahip olan bir yapıdan olduğundan dolayı sınavdan üç gün önce bu tavuk beslenmeye alışkanlığını öncelikle bırakmanı rica ediyorum. Bir de çok yoğun kahve kullanan ve kahve içmek durumunda olan arkadaşlarım da kahveye gittikçe bire ya da ikiye indirgemelerini rica ediyorum. Çünkü kahvenin de sempatik sinir sistemini aktive edici ve sınav anında ve sınav öncesinde uykuyla ilgili sorunlar yaşamanıza, fazla heyecanlanmanıza, kaygılarınıza yol açan bir aktivasyon durumuna geçme durumu çok yüksek. Sınav öncesinde doğal beslenme kaynaklarınızı ısrarla doğal beslenmenizi istiyorum. Mümkünse evde beslenin. Eğer evde beslenemiyorsanız da çok yoğun miktarda asidik gıdalardan, yağlı gıdalardan, hamburger türü gıdalardan üç gün kala uzak durman yararına olacaktır sevgili arkadaşım. Özellikle protein anlamında, vitamin anlamında ve mineral anlamında daha yoğun lifli besinler alman sınav anında iyi konsantrasyonun ve ikinci beyin olan bağırsak sistemimizin de sağlıklı çalışarak aslında sana eşgüdüm noktasında destek olacağından şüphen olmasın sevgili arkadaşım.
Sınav gecesi ve sınav anında uyman gereken kurallar ise şunlardır. Özellikle cuma günü çok yoğun bir şekilde kendini yormanı istemiyorum. Bir hafif egzersiz programı, belki kısa bir saatlik yürüyüşler, onun ötesinde bakman gereken konular varsa tekrar bakabileceğini daha önce de söylemiştim. Bu konuda asla sanki e, idama gidecek bir mahkum gibi o günü, o saati beklemek yanlış olacaktır kanaatimce. Sınav gecesi her gün yaptığınız etkinliklerin aynısını yapabilecek noktasındaki çok daha azına belki bakmanız daha yararlı olacaktır. Artık bu saatten sonra yeni bilgi öğrenme değil, öğrenilen bilgilerin belki tekrarlanması noktasında hafif bakışlar, küçük küçük yazılar, küçük küçük göz atmaların hiçbir sakıncasının olmadığını bilmeni istiyorum. Çünkü sen Z kuşağının son temsilcisi olarak yıllardır bu sınavlara ya da okul sınavlarına son gece hazırlanarak giren bir neslin bir ferdi olduğundan dolayı sınav gecesi de hafif bakmanın sana bir zararı olmadığını bilmeni istiyorum. Sınav sabahı kalktığında mümkün olduğunca böyle ılık soğuk arasında bir duş alman yararına olacaktır. O gün giyeceğin elbiseleri akşamdan da hazırlayarak sınava adeta en güzel, en rahat olduğun elbise kombininle gitmen sana yararına olacaktır. Seni sıkmayan, rahat olabileceğin bir ayakkabı, yine seni sıkmayan, rahat olabilecek bir pantolon, gömlek, tişört ya da benzeri sana iyi geldiğini düşündüğün bir modelle girebilirsin. Yanında bir hırka almanın hiçbir zararı yok. Hırka eğer hava sıcaksa bile üzerine oturman ve kendini daha rahat hissetmen anlamında bir hırkayı yanına almanı tavsiye ediyorum. Bazen oturduğun pozisyonda klimanın sana vurma ihtimali yüksek olabildiğinden dolayı hırkadan korunma mekanizmasını devreye koyuyoruz. Giysi kısmı bu iken e, sınav sabahı neler yemeliyim, neler yememeliyim konusunda çok ısrarcı bir şekilde kahvaltı yapmadan sınava girmen yanlış olacaktır. Mutlaka kahvaltı yapman konusunda üç gün kala kendine hazırlık noktasında yemen gereken düzenini normal oturtman gerekiyor. Sınav on on beşte başlayacağından dolayı sekiz buçuk dokuz aralığında bir kahvaltının yapılması çok iyi olacaktır. Mümkünse içinde en az bir yumurtanın bulunduğu, süt, çay ya da benzeri sıcak bir içeceğin beraberinde takviye edildiği peynir, zeytin, yeşillikler, domates, salatalık, benzer olan mineral desteği olabilecek bir kahvaltı içerisindeki alanın bırakılması. Eğer tatlıyla aran yok ise hani çok zorlamadan tatlı yemek zorunda değilsin ama ben bal ve kaymakla desteklenmesi kanaatimce yeterli protein, yeterli mineral ve yeterli vitamin aldığında iyi bir sınav geçirmek konusundaki konsantrasyonun, dikkatin ve sınav boyuncaki o yorgunluğunun az olmasına katkı sağlayacaktır.
Şunu bilmeni istiyorum. Hiçbir şey yemesen de aynı şekilde aynı konsantrasyon moduna girme çok, durumun çok yüksek ama takdir edersin ki sabah sekizden itibaren bire kadar süren bir alanın açlık dürtüsünün tetikleme ihtimali yüksek ve bu açlık dürtüsünden dolayı bazen konsantrasyon bozuklukları, dikkat dağınıkları doğru bildiğin soruları yapamakla karşı karşıya kalma riskin olduğundan dolayı iyi bir kahvaltıyı ısrarla öneriyorum. Neleri yememeliyiz dediğimizde çok acı, çok baharatlı, çok ekstrem olan gıdalardan uzak durman yararına olacaktır. Geçmiş yıllarda derece yapan öğrencilerimde ısrarla kahvaltı bitiminde herkesin yumruğu büyüklüğünde bir haşlanmış patatesi sınav öncesi yenmesinin çok katkısı olduğunu defalarca test ettik ve kanıtlayan arkadaşlarım, derece yapan arkadaşlarım bizzat kendisi. Hocam neden patates, neden patates bize derece yaptırıyor esprisinden yola çıkacak olursak aslında patatesin size derece yaptırdığı falan yok. Ancak almış olduğunuz patatesin, haşlanmış patatesin midenize yerleştiğinde yoğun bir nişasta salınımı ve kandaki şeker oranının aynı maksimum seviyede olması sizin yararınıza olacaktır. Takdir edersiniz ki beyniniz şeker, su ve oksijen üçlemi içerisinde bunların eksik olmaması gerekiyor sınav boyunca. Biz şekerimizi bu nişastadan sağlıyor ve daha sağlıklı sonuç almak konusunda patatesin özellikle mide bulantısı ihtimali olan arkadaşlarımızın da mide suyunu emmek katkısı olduğundan dolayı muhtelif olabilecek bulantılara da iyi geldiği varsayımıyla patatesi on altı yıldır derece yapan onlarca öğrencimde kullandığımda patates bana derece yaptırdığı esprisini daha sonra defalarca duydum onlardan. Sen de sınav sabahı yumruğun büyüklüğündeki bir patates yersen hangi derece yapacağını daha sonra yorumlar kısmına yazdığında birlikte senin esprin üzerine yeni espriler gelmeye devam edecektir sevgili arkadaşım. T Y T sınavı cumartesi günü saat on on beşte başladıktan sonra daha önce öğrenmiş olduğun sınav stratejin neyse mutlaka aynısını yapmalısın. Sınav nasıl gelirse gelsin, ne şekilde zorluk derecesi olursa olsun herkese eşit şartlarda olduğunu bilmeni istiyorum. Ve asla sınav içerisinde kendini zehirleme. Hiçbir soruya takılma, hiçbir soruyla cebelleşme, hiçbir soruyu mutlaka seni çözeceğim deyip orada inatlaşma. Akışta kalmanı tak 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 dediğimiz alana geçene kadar önce kolaydan zora, basitten karmaşa, somuttan soyutu bir düzlemle eğer çözersen iyi sonuç alma ihtimaline sahip olabilirsin. Özellikle sayısalcı arkadaşlarımızın ısrarla sosyali sona bırakmak, feni sona bırakmakla ilgili olan anekdotunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Bir sosyal sorusunun puan değeri, net değeri bir nokta dört iken bir matematik ve Türkçe sorusunun net puan değeri bir nokta üç olarak geçmiş yıllarda, geçen sene iki bin on sekizdeki açıklamalar kısmında net bariz bir şekilde bize sunuldu. Bu sene de aynı olma ihtimali çok yüksek. Bundan dolayı çözemediğim bir matematik, çözemediğim bir fen, çözemediğim bir Türkçe sorusunu, bir sosyal, bir felsefe, bir din, Bir coğrafya sorusuyla sen de yaparak daha fazla net çıkarmak seni üst sıralara taşıyacaktır. Hangi netin yapılmış olmasının hiçbir anlamı yok. Önemli olan net sayının fazla olmasıdır. Zaman sorunu yaşamaman anlamında turlama vurkaç tekniğini sınav boyunca hiç durmadan, takılmadan, ısrarla yapmaya devam edersen iyi bir sınav geçireceğinden şüphen olmasın sevgili arkadaşım. Israrla önem durduğum sınav sonrasında T Y T'nin bittiğini ve artık sınav soru tartışmalarına hiç girmemen kanımca çok yararlı olacaktır. Nedeni şu, geçmiş yıllarda T Y T'den çıktıktan sonra soru tartışan, kendini zehirleyen, sınav kaybettim deyip A Y T'de yapması gereken soruları yapamayan onlarca öğrenciyle karşılaştım ve bunlar ikinci yıla bırakmalarının temel esprisi T Y T'den sonra A Y T'yi iyi yönetememelerinden kaynaklandığını kendileri dile getirdiler. Sevgili öğrenci arkadaşım, sen de bu sorunu yaşamamak anlamında sınav bittikten sonra sosyal medyadan ısrarla uzak durmanı, sınavın halen bitmediğini, o gün cumartesi akşama kadar iyi bir dinlenme, iyi bir müzik, iyi bir duş ya da banyoyla kendini rahatlatman gerektiğini bilmeni istiyorum. Ne olursa olsun o gün yeni program yaparak arkadaşlarınla soru tartışmaya gitmek, yine eğlenmeye, gezmeye gitmek olan kısmı ısrarla pazar gününe bırakmanı istiyorum. Hangi arkadaşın başına ne gelirse gelsin o gün mümkün olduğunca görüşmelerde bulunmamaya, moralini bozmamaya, moralin bozuksa da sen bu moralini arkadaşınla düzeltmek konusunda adım attığında daha farklı sıkıntılar yaşama ihtimaline yatırım yapmış olursun. Arkadaşın da moralini bozarak ikinizin de A Y T'sinin kötü geçmesine vesile olmak istemiyorsan bu tür girişimlerden ısrarla uzak durman kanımca senin yararına olacaktır sevgili öğrenci arkadaşım. A Y T sınavı seksen sorudan oluşuyor ve matematik sayısalcılar için ve fen dizaynlı ya da T M'ciler ve sosyalcılar için verilen sorularının hepsinin derecesinin aynı, güçlük derecesinin, sınav katkı derecesinin aynı olduğunu varsayarak yine kolaydan zora, basitten karmaşa, somuttan soyuta bir dizaynla soruları çözersen ve zaman sorunu yaşamazsan A Y T'de mümkün olduğunca yavaş, tadını çıkartarak verilenlerin, istenenlerin tek tek kalemle belki kitapçık üzerine yazılarak kodlamanın da soru çözüldükten sonra hemen değil sayfa sayfa bazen de bölüm bölüm yapılması yararına olacaktır. Sınav içerisinde yorulduğunu hissettiğinde, tıkandığını hissettiğinde, soru zor geldiğinde daha önce de öğretmeye çalıştığım sempatik parasempatik nefes tekniğini ısrarla öğrenmeni ve bunu sınav boyunca sınava üç gün kala, iki gün kala, bir gün kala ve sınav gecesi yaptığında faydalı olacağını bilmeni istiyorum. Bu nefes tekniğinin temel özelliği bir birimde nefes alıyorsan bir birimde nefesi tutuyor ve iki birimde veriyorsun. Örneğin ben bu nefes tekniğini kendime adapte ettiğimde ben üç saniyede nefes alıyorum. üç saniye tutuyorum ve altı saniyede Yavaşça verdiğinde birinci blok tamamlanmış oluyor. Bunu yedi blok kadar yapmanın hiçbir zararı olmayacaktır. Sınav gecesi uyku sorunu yaşayan arkadaşlarım bu tekniği yirmi bir defa uyguladıklarında yüzde yüz garantili bir şekilde rahat bir uyku uyuyacaklarını garanti ediyorum. İspat edilmiş, test edilmiş ve yüzde yüz güvenli geçerli olan bu nefes tekniğini senin de sınav boyunca kullanmanı, alanlar geçilirken, zor sorularla karşılaşırken ben bunu yapabiliyorum, bunun için neler mümkün, zihin aktivasyonunu hazır tutarsan ve daha önce çözemediğin üçüncü ya da yedinci soruların yeni kırk birinci soru ya da yeni yirmi birinci soru olarak sana tekrar sunulduğunu bildiğinde daha rahat çözebileceğinden emin olabilirsin. Bu da test edildi ve ispat edilen derece yapan öğrencilerin anekdotlarından bir tanesi sevgili arkadaşım. Aynı şekilde T Y T beslenmesinin de A Y T için geçerli olduğunu bilmeni istiyorum. Yani ikinci günde tekrar A Y T'ye gittiğinde yeniden sabah kalkacak, duşunu alacak, öz bakımını yaptıktan sonra kahvaltı faslını tamamlayacak. Geçen videoda da söylediğim gibi sınavın yüzde onluk olan anekdot anlamındaki temsili zihinsel antrenman kısmını soru bağlamında çözmen ve yanıtlarına bakmaman yararlı olacaktır. Burada önemsediğim dört tane sayısalcılar için matematik, dört tane de fen sorusunu fizik kimya dağılımında olacak şekilde sabah çözmeniz zihinsel antrenmanınızın lehinize olduğunu fark ettiğinizde iyi sonuç alma ihtimalinde yatırım yapmış olacaksın sevgili arkadaşım. Tekrar ısrarla çözdüğün sorularda konu öğrenmek, soru öğrenmek değil, sadece antrenman olarak olması gerektiğini bilmeni istiyorum. Bunun için çözdüğün sınav sabahı antrenman sorularının yanıtlarına bakman kesinlikle yasak. Bu, bu yasak anlamında tekrar bakmak isteyecek olanlar varsa da sınav sonrasında bunlara bakabilirler. Yasak dediğim kavram şu, çok itici bir kavram ancak şunu vurgulamaya çalışıyorum. Yani oradaki soru çözme biçimimiz bizim bilgi öğrenmek, soru öğrenmek değil. Sadece zihinsel antrenman. Bir basketbol maçına çıkmadan önceki yaptığın egzersiz gibi. Bir futbol maçına çıktığın öncesi yapılan düz koşu gibi düşün bunu. Çünkü zihin de kaslar bütünü ve sen bu kası doğru kullandığında biraz sonra girebileceğin, bir saat sonra gireceğin soru grubuyla karşılaştığında yeniden şok dalgası yaşamamak için ilk şoku evde yaşaman kanımca senin lehine olacaktır sevgili arkadaşım. Tekrar sınava giderken eğer bir yıldır ya da üç yıldır ya da beş yıldır çalıştığın verimi alabilmek anlamında ve hedefine ulaşmak için gittiğini biliyorsun. Bunun için bir merasim gibi düşün bunu. Git, hak ettiğin, yerleşmen gereken üniversite için yapman gereken son resmini tamamla, altına adını, soyadını ve imzanı at, çık.
Daha sonra şunu fark edeceksin. Evet ya, aslında ben bu tekniği doğru kullandığımda sonucum çok daha gelişti. Videonun yorum kısmına sen de elde ettiğin dereceleri ve sonuçları yazarsan senden sonra gelecek olan öğrenci iki bin on dokuz tayfasından sonraki iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki ve diğer öğrenci arkadaşlarımıza senin de katkın olacak. Bu bilgileri evrensel bağlamda seninle paylaşmanın vermiş olduğu hazla iyilik hareketinin bir temsilcisi olarak senin de bu iyilik hareketine elde ettiğin sonuçları yorumlar kısmına yazarak paylaştığında halka halka, dalga dalga kelebek etkisi yaratacak olan bu iyilik hareketinin senden arkadaşlarına bir miras olarak kaldığını gördüğünde sen de gülümseyebilirsin sevgili arkadaşım. Evet, beslenme konusunda ısrarla sınav boyunca sana verilen beş yüz mililitrelik suyu kullanmanı tavsiye ediyorum. Ara verdiğinde, tıkandığında, sıkıştığında bir yudum su alman, hatta mevcut suda belki elini, yüzünü, saçlarını ıslatman kanımca yararlı olacaktır. Bir de sınav hassasiyeti olan, özellikle seslerden etkilenen ve kalem hışırtısından, klimanın sesinden, etraftaki, e, seslerden etkilenen öğrenci arkadaşlarım için de altın değerinde bir teknik sizlerle paylaşmaya karar verdim. Bu teknik de yine derece yapan, bu konuda hassas olan bir kız öğrencimizin buluşunu sizlerle paylaşıyorum. Sadece ve sadece çok basit olan bu teknik, bir avuç pamuğu sağ ve sol cebinize koyarak sınava giriyorsunuz. Pamuk kontrollerde asla sorun yaratmıyor. Kopya anlamında, e, görülen bir materyal olarak değerlendirilmiyor. Sadece sınav başladığında pamuğu alıyorsunuz ve kulak, kulaklarınızı tıkıyorsunuz. Böylece yüzde ellilik, yüzde altmışlık ses yalıtımını sağladığınızda konsantrasyonunuz çok daha fazla oluyor. Eğrelti durmaması için birkaç denemenizi, birkaç sorunuzu pamukla çözüp bu, e, yalıtımı öncelikten de alışarak bedeninizi, zihin sisteminizi, kulaklarınızı alıştırmanız kanımca yararınıza olacaktır. Aynı şekilde çok yoğun bir şekilde idrar sorunu olan, idrarını tutamayan, çok heyecanlanan öğrenci arkadaşım varsa da sınavda malum dışarı çıkmak yasak, tuvalet ihtiyacınızı sınavdan önce yapabilme ihtimaliniz çok yüksek. Ancak yine de eğer geliyorsa ve bu konuda kaygınız varsa önerim şudur. Piyasada satılan hasta bezlerinden birini sınav öncesinde kendinize bağlamanız hiçbir yan etkisi yaratılmayacak. Sallamak serbest moduyla rahatlıkla sınava girebilirsiniz. Bunu deneyen onlarca öğrencim, hocam evet aslında onun rahatlığıyla hiç gelmedi diyorlar. Bu bir placebo etki ama garanti anlamda tutamayanlar varsa da hasta beziyle sınava girmelerinin hiçbir sakıncasının olmadığını bilmenizi, bilmenizi istiyorum. Sevgili arkadaşım, sen de bu sana anlatmaya çalıştığım derece yapan arkadaşlarımızın altın önerilerini, sınav öncesinde beslenme rejimi, uyku rejimin, sınav sabahı yapman gereken, sınavda uygulaman gereken teknikleri tam anlamıyla yerine getirirsen iyi bir sınav geçireceğini garanti ediyorum.
Gönlünce bir sınav geçirmen dileğiyle lütfen sınavda konsantrasyonunu, motivasyonunu, rahatlığını ve sakinliğini bir bütün olarak koru. Unutma ki evet yüz yirmi dakikada ya da üç saatte uygulanan olan bu sınav bir psikolojik dirençlik ve dayanıklılık sınavıdır. Psikolojisi güçlü olanlar, ayakta kalanlar bu noktada iyi sonuç elde ediyorlar. Israrla yine bilmeni istediğim, sakın ola bilmediğin soruları sallama, atma. Boş bırakmak her zaman yanlış yapmaktan daha elzem ve daha güçlü sonuç getirir. Şu olabilir. Ben yüz on soru işaretledim, on tanem boş. yüz onumuz doğru olsun, hiç problem değil. T Y T'den ben hocam yetmiş beş soru işaretledim, beş tane boşum var. Varsın beş tane boş olsun, beş yanlış olmasından çok daha önemli bir sıralama içerisinde olacaksın. T Y T'nin bir birim, A Y T'nin de üç birim olduğunu varsayarsak T Y T sınavının yüzde yirmi sekiz nokta sekiz, A Y T sınavının da yüzde altmış sekiz nokta sekiz oranında senin üzerinde etkili olduğunu bilmeni istiyorum. Katsayı anlamında. Geri kalan karmaşık formüller diploma notunla birlikte standart sapması ayarlanan beş yüz puana tamamlanan bir dizi formüllerden oluşuyor. Ama şunu bilmeni istiyorum. Bir A Y T sorusu iki nokta üç T Y T sorusuna denk kadar bir güçlük derecesi var. Bundan dolayı bir A Y T sorusu yaptığında aslında iki nokta üç T Y T sorusunu yaptığını varsayman gerekiyor. Ya da bir T Y T soru yanlış, sorusu yanlış yaptığında sıfır nokta üç A Y T sorusunu yanlış yapmak anlamına geliyor. Bundan dolayı sakın ola, sakın ola yanlış yaptığını düşündüğün, kötü gö-, geçtiğini düşündüğün T Y T'ye takılıp kalma. Ertesi günkü sınava tekrar güçlü bir şekilde girer. Bilmen gereken zaman sorunu yaşamadığın bu sınavda girer ve tamamlarsan gönlündeki yere ulaşma şansına sahip olacaksın sevgili arkadaşım. Şimdiden gireceğin T Y T ve A Y T sınavında gönlünce olmasını diliyorum. İyi sınavlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere. Güzel günlerde, üniversitelerde. Sevgiyle kalın.